Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. ABD'li senatörden hadsiz F-16 çıkışı, PKK'ya karşı kullanmazsanız veririz. Yunan gazetesine konuşan ABD'li senatör Chris Van Hollen, F-16'ların Türkiye'ye satışı konusunda terör örgütü PKK'ya karşı kullanmama ve İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğinin onaylanması şartı getirilmesi gerektiğini söyledi. Yunanistan yanlısı ABD'li senatör Chris Van Hollen, 2023 yılı ABD Savunma Bakanlığı bütçesinde F-16'ların Türkiye'ye satışı konusunda Yunanistan hava sahasında kullanılmaması şartına PKK'ya karşı da kullanılmaması maddesi eklenmesi gerektiğini söyledi. Yunan gazetesinde yer alan habere göre, Senatör Van Hollen, Temsilciler Meclisi'ne sunulması beklenen tasarıya ilişkin Türkiye'ye F-16 satışında şu şartların bulunması gerektiğini ifade etti. F-16'ların Yunan hava sahasında kullanılmaması garantisi, savaş uçaklarının terör örgütü PKK'ya karşı kullanılmaması, F-16 savaş uçaklarının ABD müttefiklerine karşı askeri operasyonlarında kullanılmaması, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini onaylamadan Türkiye'ye herhangi bir F-16 satışı konusunda anlaşma yapılmaması. Yunan lobisiyle güçlü ilişkileri olan Van Hollen, daha önce F-35'lerin de Türkiye'ye satışını engellemek için aktif rol oynamıştı. Geçtiğimiz haftalarda Yunan Katamerini'ye açıklamalarda bulunan senatör, Türkiye için NATO'nun en tutarsız müttefiki ifadelerini kullanmıştı. Türkiye karşıtı bir başka senatör Bob Menendez'den dün benzer bir hamle gelmişti. Menendez tarafından hazırlanan madde özetle, Türkiye'ye satılması olası F-16 Blok 70 savaş uçaklarının Yunanistan'a karşı kullanılmamasını içeriyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.